Her şey zıddıyla kaimdir. Zıttı olmayan Allah kemal derecesinin esma ve sıfatlarını nasıl anlarız diyor. Biraz evvel arz ettiğim şeyler içinde belki biraz bunun izahı geçti. Her şey zıttıyla bilinir, Allah'ın zıttı da yok, niddi de yok, eşi de yok, menendi de yok. Yani Allah haşa bir ışık değil ki karanlık onun zıttı olsun, karanlık değil ki ışık zıttı olsun. Hazreti Hakkı da bunu ifade ederken bulunmaz Rabbimin zıttı ve niddi mislu alemde ve suretten münezzehtir, mukaddestir Teala'Allah der. Ne zıddı vardır Rabbimizin ne de niddi vardır. Eşi, emsali, menendi yoktur Allah'ın Celle Celaluhu. Fakat mesele âlâ vardır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri kendisini tanıttırmak için bize Esma-i İlahi'nin reşahatıyla bu mevzuda bize bir kısım manalar intikal ettirmektedir. Biz onunla tanırız. Allah'ı tanırken kendimiz gibi kemmi ve keyfi ölçüler içinde idrak edemeyiz zaten. Mesela ışığı anlatabiliriz, karanlığı anlatabiliriz. Ama Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri zatıyla bizim için daima bir mevcudu meçhuldür. Varlığını o kadar kanaat getiririz ki kendi varlığımızdan şüphe edebiliriz. Çünkü işleyen bütün asar onun mevcudiyetine delalet eder. Fakat bir türlü tahayyül edemeyiz. Biraz evvel arz ettim, tasavvur edemeyiz. Ama onun varlığı hakkındaki malumatımız, esmasının cilvelenmesiyle ondan meydana gelen sızıntılardandır yani. Sızıntılardan. Bir izden bir şey anlıyoruz. Öbür izden de bir şey anlıyoruz. Belli diyoruz, böyle bir icraatı var. Küreleri çevirmesinden müthiş kudretini anlıyoruz. Sonra en küçük varlıklarla, atomlarla, meşguliyet tabiri de doğru değil, şen-i rububiyetin taallukundan anlıyoruz ki en küçük şeylere de lütfen, merhameten tenezzül buyuruyor. Bir nebinin kalbiyle konuşuyor, müminlerin kalbine ilhamda bulunuyor, arıya da ilham yapıyor. Bundan anlıyoruz, çok merhametkar. Böyle bir kanaat sahibi oluyoruz. Mesela asarıyla, Cenab-ı Hak asarıyla anlarken, merhamete muhtaçların merhametle perverde edildiklerini görünce diyoruz ki tamam, yaratıcı çok merhametli. Ne kadar merhametli. Benim aç midemin açlıktan dolayı ifraz ettiği suları duyacak, görecek, merhamet edecek, haber verecek kadar merhametli. Ne kadar merhametli. Karıncanın, karanlık gecede karıncanın muhtaç olduğu rızkı bilecek, duyacak ve rızkı mevzunu ona ilhamda bulunacak kadar merhametli. Allah Rab terbiye eder. Ne kadar terbiye eder? En küçük bir varlığı hayatı için onun diktiği son noktaya, hedefe götürünceye kadar Cenab-ı Hak terbiye eder. Ne kadar terbiye eder? Bir insanı küçük bir hüveyneden alır, bir canlıdan alır.
Sonra rüşte erdirir, sonra kemale erdirir, sonra melekler mertebesine getirir. Sonra vücut ve imkan arası bir noktaya ulaştırır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem misal bir mahiyet bahseder. Allah bu kadar Rab'dir. Bu kadar terbiye eder. Ne kadar terbiye eder Allah Celle Celaluhu? Meleklerini öyle terbiye eder ki la yahsunallaha ma emerahum ve yef'aluna ma yu'merun. O vaziyeti verir. Bir fikir edinmiş oluyoruz. Allah Halik. Aynen halikiyetini de öyle. Allah razık, razıkiyetini de öyle. Esma-i ilahi karşımıza kainattaki hadiselerle çıktıkça Allah hakkında malumata sahip oluyoruz. Yine Allah'ı Allah'ın fiilleriyle, şeyinleriyle, isimleriyle ve sıfatlarının gölgeli tecellileriyle biliyoruz. Yoksa zıddıyla bilmiyoruz Allah'ı. Onun için nazarımızda daima mevcudu meçhul olarak duruyor.